Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öyle kaldık değil mi? Evet. He? Sen ne
Bundan yirmi sene evvel çok da şey tarif vermek istemiyorum. Sen zaten her gün gençsin, billur gibi insansın.
Ya bir tanem benim.
Kanatsız meleksin. Bir kere unutamıyorum. Bir kere sana böyle dokunmuştum. Nasıl oldu biliyor musun? Gökkuşağının rengi gibi. Hem pembe, hem beyaz, hem billur.
Allah Allah.
Dedim Allah'ın o dedim nuru dedim.
Ya.
Ölene kadar duacınım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kızım doğduğundan beri işte on beş yaşında oldu.
Maşallah.
Senin programında defile yaptım.
Maşallah.
Allah bana yürü ya kulum dedi.
Ama neydi o, ne defileydi be.
Ölürüm ben sana ya.
Neydi ya? Vallahi.
Evimdeki baklavanın şerbetisin.
Allah Allah!
Çorbamdaki tuzumsun.
Allah!
Çayımdaki şekersin.
Oh!
Ama kahvemin telvesisin. Ama bereketli, sağlıklı, mutlu, huzurlu, paşa kocalar. Kıskanırlar Sedam seni, çekemezler güzelliğini. Haydi matikaliye, matematikaliye, haydi matikaliye tik, rak tak tik, rak tak naşlike, canike. Haydi matikaliye, haydi kutukali, haydi matikaliye, haydi kutukali. Rak tak tak, rak tak tak, naşlike. Aman yangın var bugün burada, yangın. Star T V yanıyor. yüz on ikiyi arayın. İtfaiyeyi arayın. Yangın var, yangın var, yangın var, yangın var. O, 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 ay, o, o. Çocuğun olacak, çocuğun baba oluyorsun.
Bravo. Peki şey devam mı? Yine dikiş falan.
Dikiş devam değil, ben çok şey oldum, ünlü oldum sayende.
Maşallah. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Her gün konserlerdeyim.
Olacağım varmış. Hadi ya.
Elini değdirdiğin kuru toprak yeşil yaprak oluyor.
Eğlendiriyorsun. Ay ne güzel, ne mutlu bana.
Karataş altın oluyor.
Allah Allah. Doğru. Sana dedim ama bu sene, bu sene özellikle Allah'ın izniyle.
Doğru değil mi arkadaşlar?
Peki şey albüm falan bir şeyler yaptın mı?
Var, on iki tane daha çıkacak. yüz elli dört tane kendi bestem var.
Aa!
<laughs>
Allah'ım, Allah'ımıza bin şükür.
üç yüz yirmi dört tane ödülüm var.
Maşallah, alkışlayalım. Vallahi helal.
Hayatımın on iki tane belgeseli var. O gün ben Sulu Kule yıkılacağı zaman seyirci olarak gelmiştim.
Evet. Hmm.
Şerife'yi buldum.
Ha.
Suat Dirlik abi var. Dedi ki bana ünlülerle çalışırken sakın para alma dedi. Hediye ver onlara dedi. Kıyak olur sana dedi.
Evet.
Dinledim ben de onu. Sana geliyorum ama seyircilerin içindeyim ben. Sana kırk iki tane kostüm verdim Şerife'ye zorla. Ama elli beden bile var içinde. Dedim başkalarına belki hediye eder.
Şerife nerede?
İçeride gördüm onu.
Nerede? Gelsin şuraya bak. Bu.
Şerife gel.
Bütün bunlara cevap hakkı var.
Kapıda da senin, kapıda da senin kostümlerini gördüm. Bilmem kaç bin euro, kaç bin dolar. Ben dedim ki kaçayım buradan, hiç vermeyeyim bunları. Utandım. Ama sen ne yaptın o gün biliyor musun?
Estağfurullah, olur mu hiç?
Belki hatırlamıyorsun bile. on yedi sene evvel. on liraya almıştım ben o kumaşı çarşamba pazarından.
Bir şey yapmıştın sen bana, hatırlıyorum.
Evet, evet. Yeşil, senin gözlerinin renginde.
Evet, evet.
İçeride senin terzin varmış.
Evet, doğru.
Sen üstüne göre daraltmışsın onu. Ayağına da yeşil ayakkabı giymişsin. Yeşil küpe takmışsın. Yeşil de sürme çekmişsin. Bir çıktın sanki Seda Sayan'sın.
Ay canım benim.
Bir de o gün beni övdün. Aramızda edin çocuğuna yaş günü yapan, karısını çok hmm. seven, işte modası Kobra Murat var dedin. Ben ağlamaya başladım. Küçük Emrah moduna girdim orada. <laughs> Sen bana dedin ki ne ağlıyorsun oğlum dedin. Kalk oynayalım dedin. Bir de oynattın beni. Dükkana bir gittim, iki yüz elli tane araba kapıda bekliyor.
Ya bak. Peki.
Seda'daki giyilenden, Seda'nın kırmızısı, Seda'nın yeşili, on liralık parçayı beni kırmayasın diye, benim çoluğuma çocuğuma ekmek götürmeme vesile olasın diye giydin ama onu sırtında yüz bin dolar yaptın.
Değil mi? Estağfurullah. Ay canımsın benim.
Benim de ekmeğim gerçekten
Ay ne güzel bu sözleri duymak.
çayım çorbam, kuzum beberim ol- oldun.
Teşekkür ederim. Ay övme beni yeter. Yeter.
Bütün camiamızın senelerden beri zaten dualarını alıyorsun.
Utandım. Utandım. Allah razı olsun.
Gerçekten bastığın kara topraklarda yedi veren güller olsun. Sen benim nasibim oldun, sen benim kısmetim oldun, sen benim uğrum tılsımın oldun.
Allah razı olsun. Canımsın. Ya.
İnşallah eşinden, çoluğundan, çocuğundan, sevdiklerinden yüzün gülsün.
Amin. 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 Daha ne olsun? Evet devam o zaman.